Yeni Mansion of Wonder şeyi buldum. O eşya veren bir şey buldum. Bak şurada oyna diye bir tuş çıkıyor. Ona basın. Söyleyeyim. Ama burada tek kişi bir şey. Şunları öldürüyorsunuz şu an. Onu söyleyeyim ama benim şimdi tek kişi bayağı zor. Arkadaşlarınızla girin. Söyleyeyim. Allah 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 hayal. Arkadaşlar benim gibi bir nubarla aslarsanız bence hiç oynamayın. Şimdi ateş edin bak şuralardan, kıyılardan ateş edin. Buradan da gelecekler ama buradan iki taraftan geliyorlar. Aldım aldım aldım, buradalar buradalar. Ya arkadaşlar siz bizim gibi bir noob olmayın. Biz yenildik ya. Ya bunları vuruyorsunuz. Tabi biz noob olduğumuz için yapamıyoruz da. Yani biz noobuz yani. Oh, şurama herhalde. Neyse video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.